Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi ve koşu başladı. Gayet toplu bir çıkış oldu. İlk metrelerde 3 numaralı Cheri Cheri Lady öne gelip liderliği aldı ve farkı da bir boya kadar çıkardı bu safkan. İkinciliğe hemen sağrısından dıştan 1 numaralı Adastralina girmeye çalışıyor. Daha sonra bariyer dibinde 2 numaralı Bade Hanım var. Bu tayların hemen dışında 9 numaralı TATVAN İncisi yer tuttu. Daha sonra iç kulvara yakın öndeki mücadeleye 6 numaralı Hezrin katılmaya çalışıyor. Hezrin'in bir boy kadar gerisinde orta kulvarda Ice of the Sun yer tuttu. Bu safkanın hemen içinde 4 numaralı Dilek Gülü var. Dışlarında 5 numaralı Gold Digger sırasıyla koşuda safkanlar son 600 metreye doğru ilerliyor. 3 numaralı Cheri Cheri Lady kaçıyor. Fark 2 boy kadar. Bariyer dibine yakın 2 numaralı Bade Hanım dışında 1 numaralı Adastralina takipteki taylar 2 boy kadar geride. 4. 9 numaralı TATVAN İncisi var. Bu tayın 2 boy kadar gerisinde. Dışta 7 numaralı Ice of the Sun yer tuttu. Hemen içinde 6 numaralı Hezrin şeklinde safkanlar virajı dönmek üzere. 3 numaralı Cheri Cheri Lady son viraj dönülmek üzere kendi liderliğini koruyor. En dış kulvardan 9 numaralı TATVAN İncisi virajda ikinciliğe sokuldu ve çok kısa bir sürede öndeki 3 numaralı Cheri Cheri Lady'nin dışına kadar da geldi ve şimdi bu iki safkan önünde yan yanalar. Bunlardan 9 numaralı TATVAN İncisi içindeki rakibinden sıyrıldı. Farkı yarım boya kadar çıkardı. 3 numaralı Cheri Cheri Lady de mücadeleyi bırakmamaya çalışıyor. Son 100 metreye doğru 9 numaralı TATVAN İncisi farkı şimdi açmaya başladı. Fark 4 boya kadar çıktı. 9 numaralı TATVAN İncisi Selim Kaya ile kazandı. 3 numaralı Cheri Cheri Lady ikinci oldu. 8 numaralı İbra üçüncü. 7 numaralı Ice of the Sun koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Avrupa Birliği Bakanlığı koşusunu 9 numaralı TATVAN İncisi Selim Kaya ile kazandı.